Tabii zaman zaman aramızda geçen maçlarda gerginlikler, sıkıntılar yaşanabiliyor. Biz Kulüpler Birliği Vakfı olarak Ankaragücü Beşiktaş maçında yaşanan olayda hakem olduğu söyleniyor ama fark etmez hakem ya da futbolcu Beşiktaş futbolculara bir saldırıya uğramasını, sebebi ne olursa olsun sadece Beşiktaş'a değil tüm futboluna, Türk futboluna, tüm kulüpleri, tüm futbolcularımıza yapılmış bir saldırı olarak görüyoruz. Ne yazık ki on binlerce kişinin seyrettiği maçlarda olmasını istemeyiz ama zaman zaman böyle olaylar olabiliyor. Buradaki önemli olan olaylardan sonra kulüplerimizin, federasyonun, ilgili kişilerin sergilediği duruştur. Buna mukabil bir kişinin tribünden atlayıp yaptığı kabul edilemez vahim hareketin de bir, bütün bir camiayı, köklü bir camiayı bağlamaması gerektiğini de düşünüyoruz. İnşallah burada yaşanan olaylar bir başka maçta yaşanmaz. Ama bununla beraber hem Beşiktaş hem Ankaragücü başkanları zaten kendi aralarında konuştular. Bu olaylarla ilgili duygu ve düşüncelerini de ifade etmenin burası da burada önemli olduğunu düşündüğümüz için bir beş dakika ekstra vaktinizi rica etmiştik.